Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyenlerim, sizlerle kısa bir sohbetimizde şu hususu paylaşmak istiyorum. Yunus Aleyhisselam nasıl ve niçin kurtuldu? Firavunsa neden helak oldu? Bunun üzerine birkaç ayet-i kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de farklı surelerde değişik özellikler arz edilerek çeşitli kıssalar anlatılmaktadır. Bunlardan biri de Yunus Aleyhisselam kıssası. Yunus suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Enbiya suresinde anlatılıyor. Saffat suresinde anlatılıyor. İşte Kalem suresinde anlatılıyor. Birçok surede geçiyor. Firavunsa ismi çok zikredilen kötü örneklerden birisidir. Cenab-ı Hak Saffat suresinin 142. <clears throat> ayeti kerimesinde efendim isterseniz ayeti 139'dan alalım. Buradaki ayeti kerimede ve inne Yunus'a leminel murselin, doğrusu Yunus da gönderilen peygamberlerdendi buyruluyor. Hani o dolu bir gemiye binip kaçmıştı. Gemide olanlarla karşılıklı kura çektiler ve o kaybedenlerden oldu. Sonra Yunus kendini kınayıp dururken onu balık yuttu. Ve şimdi burada benim bugün söylemek istediğim şu. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Bu kadar kısmı. Eğer Yunus Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı tekrar dirilecekleri güne kadar balığın karnında kalırdı. Şimdi burada dikkatinizi çekerse daha önceden de Yunus Aleyhisselam'ın Allahu Teala'yı zikrettiği, bildiği, inandığı, teslim olduğu anlatılıyor ve onun zikrinin faydası ise yine Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayeti kerimeye baktığımız zaman Rabbimiz buyuruyor ki, ayeti kerimeyi arz edeyim sizlere.
Enbiya suresinin 87. ayeti kerimesinde ve Zennun, burada Zennun'u da yani Yunus'u da zikret buyruluyor ayet-i kerimede ve o öfkeli bir halde geçip gitmişti. Bizim kendisini asla sıkıştırmayacağımızı zannetmişti. Peygamberlerin sıkıştırıldığı dar bir, zor bir hayata mahkum edildiği gibi kendi hayatımızı da buradan ders çıkarmalıyız. Ve nihayet diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede fenada fi zulümat, karanlıklarda şöyle nida etti. En la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum diye niyaz etti. Festecebnâ leh, biz onun duasını kabul ettik. Ve necceynahu minel gam, ve onu gamdan, kederden kurtardık buyuruyor. Ve kezalike nuncil müminin. Şimdi bize dönüyor ayeti kerime. İşte biz müminleri de böyle kurtarırız buyuruyor. Şimdi burada şunu görüyoruz. Yunus peygamber balığın karnında la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Allahu Teala bu zikrini kabul etti ve onu oradan kurtardığını buyuruyor. Biliyorsunuz Yunus peygamber suda ve suyun içindeki balığın karnındaydı. Halbuki yine Yunus suresinde, bu da ilginç bir tevafuk, bu sefer وَجَاوَزْنَا بِبَنِي İsrail el-bahra فَاَتْبَعُهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا buyuruyor ki 90. ayette biz İsrailoğullarını denizden geçirdik ama Firavun ve askerleri zulmetmek ve saldırmak üzere onları takip etti. Nihayet hatta izâ edrekelu garak, denizde boğulma haline gelince Firavun gâle dedi ki âmentü ennehu la ilahe illellezi âmenet bihi benu İsrail ve ene minel müslimin. Gerçekten İsrailoğullarının inandığı ilahtan başka, yani Tanrı'dan başka ilah olmadığına ben iman ettim. Ben de Müslümanlardanım dedi. Peki onun da kurtulması gerekmez miydi? Çünkü orada şunu açıkça ifade ediyor. Öncelikle diyor ki tevhidi ifade ediyor. La ilahe illellezi amenet bihi benu İsrail. Aşağılamış olduğu, köleleştirmiş olduğu, öldürdüğü insanları da şereflendirecek şekilde bir tevhid ifadesiyle İsrailoğullarının iman etmiş olduğu inandım diyor ve ben Müslümanım diyor. Yani daha ne desin? Cenab-ı Hak ona buyuruyor ki al ane vakat asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Şimdi mi iman ettin? Halbuki daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Şimdi bu ayeti kerimeye baktığımız zaman burada şunu görüyoruz. Firavun helak olma sebebi olarak daha önceden müfsit bir hayat yaşamış. Tam ölüm anına geldiğinde ben şimdi tevbe ettim demiş. Böyle bir ayet-i kerime var. Nisa suresinde ki ayeti kerime numarasını arz edeyim. Herhalde 18. olabilir ayeti kerime, bakayım ben. Efendim, evet 18. ayet. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. Yoksa kötülükleri yapıp yapıp da içlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tevbe ettim diyenler ile kafir olarak ölenler için kabul edilecek bir tevbe yoktur. Onlar için acı bir azap hazırlanmıştır. Yani artık son andaki bir tevbe bu anlamda kabul değil diyor. Mesela Rabbi levla akharteni ila ecelin garibin fe assaddaka ve yekun mines salihin. Ey Rabbimiz, benim ecelimi birazcık daha geriye çevir de ben sadaka verenlerden ve salihlerden olacağım diyene de velen yuahhirallahu nefsen izâ câ eceluha, vakti gelen nefsi Allahu Teala asla tehir etmeyecek. Bu emir tahakkuk edecektir buyruluyor. Öyleyse burada şunu ifade etmek istiyoruz. Daha evvel yapıp ettiklerimiz bizim için çok değerlidir. Ve dualarımızın kabulünü istiyorsak eski amellerimiz önemlidir. Konuşurken hatırıma geldi. Hani üç kişi bir mağaraya girmişlerdi. Sonra bir taş yuvarlanmıştı. Onlar nasıl dua ettiler hatırlıyor musunuz? Efendimiz buyuruyor ki onlardan birisi amcasının kızıyla ilgili bir şehevi arzusundan vazgeçmesi Allah için onu hatırladı ve onunla vesile kılarak dua etti. Bir diğeri işçisinin alıp gitmediği işçilik ücreti kul hakkını ödenmeyi öne sürerek dua etti. Diğeri çocuklarından evvel ebeveynine iyilik etmiş olmasını öne koyarak Allah'ım bu taşı aç diye söyledi. Ondan sonra da o taş açıldı diyor. Bakın eski hayata gönderme yapılıyor. Yine bununla beraber şunu da görmek mümkündür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kişi geliyor. İşte ya Resulallah diyor, ben daha evvel dini mübini İslam'a uygun ameller icra ediyordum. Acaba onların bir ecri, bir sevabı olacak mı? Yani güzel ahlakıma dair bir şeyler yapıyordum.
Müslüman olmadan evvel bir faydası var mı? Efendimiz ya ne sebeple Müslüman oldun? Yani onların bereketi, o iyiliklerin seni güzelliğe kavuşturması diye o günkü iyiliklerin Müslüman olmasındaki payını söylüyor. Bela ve musibetlerin gitmesi için eskiden yaptığımız iyilikleri hatırlayarak efendim dua etmenin engelleri aşmamıza vesile olacağı söyleniliyor. Yunus Aleyhisselam'daki ki mesela velâ tekün kesâhibil hud, balık sahibi peygamber gibi olma diye Efendimiz'e Yunus gibi olma deniliyor. Böyle denilmesine rağmen Yunus Aleyhisselam'ın tevbesinin en önemli özelliği daha önceden hakkı bilen, itiraf eden, tabii o peygamber zaten biliyor ama o eski tesbihatı olduğu ifade ediliyor. Tesbihatla ilgili şunu söyleyeyim. Biz tesbihat diyoruz ama üzerinde çok geniş araştıramıyoruz. Yani Cenab-ı Hak'ta bir noksanlık olmadığı, dininde bir noksanlık olmadığını ifade etmek anlamına seni noksanlıklardan uzak tutarım ya Rabbi diye itikadımızı itiraf ediyoruz. Tesbih aslında kalbi olur. Tesbih aynı zamanda ameli olur. Tesbih aynı zamanda dil ile de olur. Bunu da ifade edelim ki tesbih ne kadar önemlidir, tesbih şuuru. Namazlarda Fatiha'dan önce tesbih okuyoruz. Subhanekallahümme ve bihamdik. Cenaze namazlarında tesbih okuyoruz. Bayram namazlarında. Demek ki namazlar tesbihatla ne yapılmakta? Efendim başlamış olduğunu burada görüyoruz. Bunlara bakıldığında o zaman şunu ifade etmemiz mümkündür. Namazların rükûlarında tesbih var. Namazın secdesinde tesbihat var. Namazın zikrinde tesbihat var. Hatta Kur'an-ı Kerim'de tek bir kelime var. Bütün surelerin başında tüm formlarıyla ifade ediliyor. Nedir o mesela? Sebbeha lillah veya yusebbihu diye veya sebbihisme rabbikel ala diye tek bir kelime emirle, mazisiyle, muzari sigasıyla Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen kavramlardan birisidir. Öyleyse bir anlamda dinin farklı bir anlamı ve şirkin nefyini de ifade etmektedir. Sonuç değerli dostlarım, çok uzatmayayım sözü. Burada anlamış olduğumuz husus şu oluyor.
Yunus peygamber daha evvelden Allah'ı tesbih ettiği için onun zikri denizin de balığın da içinde olan o şiddetli halden onu kurtarmayı sağlarken Firavun'un zikri ve imanı ise onu kurtarmamasının sebebi o ana kadar herhangi bir imani bir değer ortaya koymamasıdır. Öyleyse geniş zamanlarımızda Hakk'ı analım, Hakk'ı zikredelim, Hakk'ı tesbih edelim, Hakk'a kul olalım. <clears throat> Dar zamanlarımızda, geniş zamanlarımızda yapmış olduğumuz iyilikleri de vesile kılarak salih ameller dualarda vesile olarak kılınması caizdir. Ya Rabbi şu salih amelimin işte hangi zor şartlarda, hangi günahtan kaçtık, hangi sevabı yaptık, hangi iyiliği icra ettik, onları hatırlayarak Cenab-ı Hakk'a dua edelim. İnşallah bu sohbetimiz gönlümüze, aklımıza, hayatımıza bir ışık tutar. Kandiliniz mübarek olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm.